Herkese arkadaşlar, ben Orkun. İşler İşçi kulüpteki herkese V S serisinin yenisi geliyor. Ee, yenisi geliyor. Bekleyin şimdi Detaylano diye biriyle yapıyorum. Şuraya ok yazayım. Tamam, başlıyoruz. Ver bir saniye bir saniye bir saniye. Piper V S atıyoruz arkadaşlar. Nerede Piper'ım benim? Piper. Şöyle şurada bakalım. Piper'ım düşüktü benim, aynen burada. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle her şeyi bir alayım. Güdümlü mermi. Bir de yıldız gücü. Pusu değil. Bu daha iyi. Evet. Başlıyoruz. Büyük ihtimal yeneceğim. Kendime inanıyorum. Evet, aldım. Aa, ölmedi lan. Tamam. Geri şu an ilkini aldım, gerisi kolay. Şöyle geber. Şimdi şöyle direkt alacağım. Yapamadım ya. Aa, aksesuar da boşa gitti. Cikime cikime. Hadi de cikime. Ha gel cikime. <laughs> Neyse neyse. Gel bakayım. Al şunu. Evet. Şuraya uçacak. Şöyle yapayım ben. Ha! Ağla noob. Çok basic lan. Bu kadar kolay önce de sıkıyor lan. sıfır sıfır yeneceğim. Burada uç. Oo, bir kere aldı piç. Neyse ben burada pusarım ya. Neyse hadi savaş olsun madem. Ben alırım bunu. Bu çok kolay ya. Baya kolay. Gittin, ben mesafemi koruyacağım abi şu an. Öldürse bile alamıyor zaten. Aha. Mermisi, güdümlü mermisi var. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Şöyle iki kere uçtum. Ee, tamam ya, bu kolaydı. Saldım maçı. Şöyle rahatça aldık arkadaşlar bunu. Bu kolaydı. Şöyle aldık. Havada da maçı bitireceğim.
Smovi with the wind. Ağla. Noob. Noob bebek, geber bebek, ağla bebek. Siktir git şimdi buradan bebek. Lan takımdan çıktım, onu ataydım direkt. Ee, şimdi başka birine yazacağım arkadaşlar, V S atmak isteyen diye. Video donduracağım o yüzden. Evet arkadaşlar, farklı birini buldum. Ne yazdım? Benim botu kapat. Kapattım kanka, hadi gel. Piper yapıyoruz. Piper. İnşallah Piper almıştır. Hadi bakalım. Evet. Şimdi evet, Piper almış. Bazıları çünkü fake atıyor arkadaşlar. Edgar falan alıyor. Şöyle direkt yapıyorum. Ne oluyor lan? A F K mısın? Lan daha A F K'yken vuramadım ya. Ya be aynı yere attım. Ben alacak. Abi çocuk iyi. Azıcık kaçıyor. Abi sadece oraya kaçmadı. Nereye atıyorsun lan bebek? İlk vuruşta. Lan! Amına koydum, bir döndü pi. Sıçtım ağzına. Bekle sen. Ben daha proyum. İlk ben vurdum. Oh geber. Noob. Gel şimdi sen. Evet, alacağız. Bu maç bizde. Nasıl vuramam? Şöyle de geber. Ee, evet arkadaşlar, çok rahatız. Uçacak mı? Yok, uçmadı. Kimsenin aa, şey yok galiba arkadaşlar. Ultisi kalmadı. Yani A F K. Gelmiyor baksanıza. Geber. Nereye attın lan mal? Oldu lan. Osman aksesuar bastın noob. Ben azıcık pusacağım ya. O çünkü alsa alıyor. Nerede pustuğumu bilmiyorum. Enayi. <laughs> Nerede kaldı lan bu diyordur. Şu gaza geldi galiba ya. Oo, cigime cigime. Ee, uçayım ben de var. Evet, bunu da aldık. Cigime cigime. Gel. Geber. Geber. Bunu nasıl vuramam? Hayır. Vuramadım arkadaşlar. Neyse, videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun devam için like atmayı unutmayın. Bizi sakın başına abone olun. İstediğiniz bir video veya oyun varsa yorumlara yazın. Şimdilik kendinize bakın. Bay bay.